Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Ee, bilenler biliyor beni, tanıyanlar tanıyor, bilmeyenler tanımayanlar. Ben Demet Tanış, tarot uzmanıyım. Yani bilinçaltı okuyucusuyum. Arkadaşlar yine bir e, açılımla karşınıza geldim. Bu sefer beni önümüzdeki ilk on gün genel anlamda neler bekliyor? İş, kariyer, para, pul, aşk. En son aşka bakacağım arkadaşlar. E, genel bütün toplu açılım olduğu için siz size uyanı alın. E, bireysel danışmanlık istiyorsanız WhatsApp'tan sadece beni e, mesaj yoluyla arkadaşlar, bakın arama değil mesaj yoluyla e, randevunuzu oluşturuyorum. Evet. İlk sırayı e, iş ve parayı aldım. İkinci sırayı kariyer ve eğitim. Üçüncü sırayı sağlık ve en son sığmadığı için buraya arkadaşlar e, aşk aldım. Bakalım beni on gün içinde neler bekliyor. Emeğe saygı diyerek beğeni takip edersek, yorumlara katılırsak çok ama çok memnun olurum. Oo arkadaşlar şöyle bir şey. Bize daha önceden ihanet eden, aldatan, yani aldatma derken biz mesela iş başvurusu, çünkü iş ve parayı aldığımız için iş başvurusu yaptık. Daha önceden bizi beğenmeyen, bize işte burun kıvıran veya e, biz ona borç para verdik diyelim ki para yönünden baktığın zaman, yani hem iş hem para arkadaşlar, e, bize paramızı vermeyen, paramızın üzerine oturanlar bizimle barış, anlaşma, uzlaşma arkadaşlar. Yani gelip özür dileyecek, gelip gelip hakkımızı verecek veya bu bize e, işverenler, yani bize burnumuz, yani küçümseyenler, aşağılayanlar bize iş teklifiyle gelecekler. Yani bu hafta dediğim gibi iş ve paraya baktığım zaman iş ve parada e, bize haksız, haksızlık yapan, evet haksızlık yapanlar bize özür dileyip paramızı da iş teklifleri de yağacak ilk on gün içinde, ama küçük adımlarla, yani böyle büyük hayal ettiğimiz gibi değil, küçük adımlarla eylem adıma geçecek. Yani para da geliyor, iş de geliyor bu hafta sonu. Aman bu hafta arkadaşlar, hafta sonu nereden çıktı ya? Evet, şimdi kariyer ve eğitime baktığım zaman bu hafta kariyer ve eğitim, o e, kariyer ve eğitimde tercihler yapabiliriz aşıklar kartıyla. Yani mesela örnek veriyorum, önce kariyerden başlayalım. Mesela biz on yıldan beri bir şirkette çalışıyoruz. E, kariyerimizi tabii ki yani statümüzü atlamak zorundayız şefimiz tarafından, müdürümüz tarafından. Şimdi müdür geliyor size diyor ki evet yirmi yıldan beri sana hakkını vereceğim, seni ödüllendireceğim, seni bir üst seviyeye hani çıkartacağım. Fakat iki tane e, neden ne derler ona? Yani iki tane şey söylüyor size, yani sunuyor bir şey, ya iki tane sunum yapıyor. Biri diyor ki işte e, elektronik, birisi de işte sadece e, kablolarla. Örnek veriyorum arkadaşlar, şu an için aklıma onlar geldiği için kusura bakmayın. Yani sizi böyle ikilemde bırakacak arkadaşlar. Yani güzel, olumlu aslında e, mesela eğitim, e, üniversite sınavına girdiniz değil mi? İki tane bölüm kazandınız. Tıbbı kazandınız, bir de avukatlığı kazandınız. Ay, tıbbı mı seçeyim, avukatlığı mı seçeyim? Sizin için neyse hayırlı olan onu seçin arkadaşlar. Yani eğitimde de gayet başarılı, gayet olumlu. Fakat şöyle bir şey var. Deniz aşırı yol çıktı. Yani birçoğunuz deniz aşırı bir yoldasınız. Yani eğitim olur, kariyer olur. Yani mesela e, seyahat yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yani e, kariyerli insanlar mesela e, müdür geldi. E, dedi ki evet kariyeri yani yirmi yıldan beri çalışmışsın. Seni bir üst e, statüye taşıyacağım fakat senin yolculuk yapman gerekiyor. Bu e, gemi yolculuğu, vapur yolculuğu veya dediğim gibi deniz olan bir yer arkadaşlar. Eğitimde de aynı şekilde yani e, mesela bir yeri kazandınız. Yine örneklerden gidiyorum. E, üniversite sınavı demeyeyim de yine e, başka bir yeri kazandınız ve gitmeniz gereken bir yer var. Gidin arkadaşlar, çünkü sizin için e, para onlusuna gayet başarılı, gayet, gayet e, yükseliş olacak arkadaşlar. Evet, şimdi E, sağlık bölümüne, yani bizi on gün içinde sağlığımızla ilgili neler bekliyor? Hmm. Arkadaşlar sağlığımızla ilgili. Oo, sağlık pek hoş çıkmadı. Eyvah eyvah. Ama neyse, ben yine moralleri bozmayın. Hiçbir zaman ben iki yıldan beri bakıyorum. E, iki yıldan beri hiçbirinizin moralini bozmadım. Elimden geldiğince kötüler de çıksa, olumsuzlar da çıksa olumluya yordum, yormaya çalıştım. Bunu TikTok'taki danışmanlarım, takipçilerim çok iyi bilir veya bana e, bakım yaptıranlar. Şimdi arkadaşlar sağlık yönünden e, bir takım dengesiz giden e, bir şeyler olabilir. Örnek veriyorum, yine örneklerden gidiyorum. E, mesela ameliyat olduk değil mi? Ama ameliyat pek e, umduğumuz gibi çıkmadı. Örnek veriyorum arkadaşlar. Yani sadece örnek veriyorum. Ve siz de bir e, kendi kendinize e, böyle kılıç e, sekizisi gibi kendi kendinizi bağlamışsınız. Yani kapatmışsınız iç dünyada. Ya tamam ben iyileşemeyeceğim. Ben tamam artık umudumu kestim her şeyden diyorsunuz ama hayır arkadaşlar, umudunuzu kesmeyin. Sadece dikkat edin. Yani e, doktorunuz belki de hani güzel geçmiştir ameliyat ama tabii örnek veriyorum yine. Ama gıdanıza dikkat edin. İlaçlarınızı vaktinde alın. Dediğim gibi Ee, şöyle bir şey, bel kız, kısım olabilir arkadaşlar. Hani beli neyi bağlı ya bu bayanın, bu kadının diyeyim. Beli neyi, eli kolu bağlı ya. Bel, el, kol arkadaşlar. Yani çok dikkat etmeniz gereken bu hafta on gün içinde. Yani e, ameliyat olmuş olabilirsiniz veya daha önceden olmuş olabilirsiniz. Yıllarca tedavi görmüş olabilirsiniz. Dediğim gibi burada erkek çıktığı için yani biraz e, doktorunuz birçoğunuzun erkek olabilir veya gideceğiniz doktor erkektir yani. O yüzden biraz yani dengeye, sağlığımıza dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü biraz pürüzler çıktı bu hafta on gün içinde sağlığımıza. Yani yememize, içmemize, spor yapalım veya ne bileyim doktor ne diyorsa onun e, uygulamasını yapalım arkadaşlar. Biraz yani e, şöyle çarpık çıktı. Yani bir iş kariyeri için veya para gibi çok iyi çıkmadı. Yani niye yalan söyleyeyim? O yüzden yani e, biraz moralinizi de bozun. Yani sadece e, bedenle değil veya fizikten değil, ruhsal olarak da arkadaşlar aldığımız zaman yani ruhsal bulanıklar, psikolojik bunalıklarımız olabilir. O yüzden biraz daha dikkat edelim, sakin olalım, sinirli olmayalım, kılıç şövalyesi gibi. Yani biraz sakinlik, dinginlik e, tavsiye ediyorum bu önümüzdeki on gün içinde. Evet, sıra geldi aşka. Aşk, aşk, aşk. Bakalım ne çıkıyor aşka. Oo, kupa ikilisi, aman Allah'ım. Arkadaşlar kupa, oo, kupa beşlisi. Sen niye çıktın? İmparator. Oo, kupa üçlüsü. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar kupa ikilisiyle bir kere bir görüşme olacak. Bu önümüzdeki on gün içinde bir görüşme. Ayın ikisi olur, on ikisi olur. Yani neye dengeliyorsanız dediğim gibi yani zamansız zaman arkadaşlar. Belki Haziran ayında dinlenecek. Haziran'ın on beşinde. Siz de Haziran'ın on beşinden sonra on gün alın. Bir kupa ikilisinde bir görüşme, tanışma veya tanıştırma olacak arkadaşlar. Veya eskiden gelme bir insan olabilir. Yani, yani aşkınızla veya aklınızdaki bir insanla e, niyet ettiyseniz bu hafta beni neler bekliyor aşk konusunda, evet bir buluşma, görüşme var. Fakat e, hayal ettiğiniz gibi bir görüşme olmayabilir arkadaşlar. Yani size şöyle diyecek. Evet, ben seninle buluşmaya e, tamam kabul ettim. Ama ve lakin benim kurallarım bu, bu, bu. Kabul edersen ve para üçlüsüyle E, bu uzlaşmayla olacak arkadaşlar. Yani <laughs> maalesef sizin ikinizi de aşacak. Bu arkadaş olabilir, hani vesileyle olacak. Yani araya belki küssünüz, barıştıracaklar gibi gibi. Yani bir üç e, anlaşma, uzlaşma olacak arkadaşlar ama başkaları da olacak yani araya giren. Ama evet bir yani e, buluşma, görüşme var kupa ikilisinde ama şartını şortunu ve sizi de gizli gizli takip ediyor. Ben onu da diyeyim yani aklınızdaki insan niyet ettiğiniz beni bu on gün içinde beni aşkta ne bekliyor dediğiniz zaman, sorduğunuz zaman sizi takip ediyor arkadaşlar ve sizi gerçekten seviyor, benimsiyor. Ama dediğim gibi hayal kırıklığı olabilir arkadaşlar. Bu hafta konuşurken dilimize e, ne derler? Dilimize sahip çıkıyoruz. Ne derler? E, Nuray Saray'ın bir sözü var. Onu ben çok takdir ediyorum. Nuray Saray'ı gerçekten. E, düşündüğüne dikkat et. Kaderin olur. Söz e, ağzından çıkana dikkat et. Yani düşünce e, ne derler ya? Aa, unuttum arkadaşlar. Neyse. Kadının sözünü de berbat ettim. Her neyse öyle bir şey. Yani düşüncelerine dikkat et. Kaderin olur. Sözlerine dikkat et. Yarının olur. Ha, o tam oldu şimdi oturdu. Yani bu açılım böyleydi arkadaşlar. İş, kariyer, para, eğitim, aşkta okey. Fakat sağlıkta biraz hmm, noksan okey diyelim, tamam. Evet canlarım, beni ne zaman dinlerseniz e, yeniler katı, e, yani yeni katılanlar için söylüyorum. Yani beni bilen tanıyanlar zaten biliyor, tanıyor da yeni katılanlar aramızda olanlar için diyorum. Beni takip edip abone olursak ve yorumlara da katılırsak çok ama çok sevinirim. Bazen yüzüm gıdım mı görünüyor ne? Neyse. Evet, bu açılım böyleydi. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki de varsınız.